Dün fırınımızı yaktık, keşkeklerimizi koyduk. Şimdi de açmak üzereyiz fırınımızı. Hayırlısıyla keşkeklerimizi misafirlerimize ikram edeceğiz.
Oo, hala sıcak vallahi var ya. Hı. Bize de nasip oldu sayende Hafize teyze. Bak, çek çek çek.
Ahmet, bir anların üzerine koyabiliriz.
Hafize teyze.
Kuruyanların onun üstüne koyabiliriz onu.
Ha.
Tamam Hafize anne. Şey yapalım mı Hafize anne? Vali Bey, Elif Hanım falan tencereleri çeksinler. Şöyle.
Sayın Valim.
Evet.
Hafize teyze, bunlar yoğrulacak mı sonra?
Tabii. Şimdi içeride ona
Şimdi onu
Az bir geri çekersen kameranı, şeflerimi bir yakalayalım.
Oo, maşallah maşallah.
Fırına kapatsak soğumasın. Tamam.
Bir şey.
Bir dakika, hemen ayarlayalım.
Hafize teyze bir
Sağ olasınız. Çok mersi.
Tamam, alacağız.
Verdim, bir tane daha var koyuyorum.
Tamam Hafize anneciğim.
Karabük Valiliği koordinasyonunda hazırlanan Lezzet Şenliklerinin Yazıköy durağına hoş geldiniz.
Kadim coğrafyamız kıymetli analarımızın ve ablalarımızın ellerinde büyük lezzetler yükselterek bugünlere getirdi. Ve bugün kadim coğrafyamızın bir parçası olan Safranbolu'muzda yöremizin leziz yemeklerini siz saygıdeğer konuklarımızın, misafirlerimizin beğenilerine sunuyoruz. Az önce bu tarihi eşsiz güzelliklerle bezenmiş köyümüzde keşkeğimizi fırından çıkardık. Bu kadim lezzet az önce de ifade ettiğimiz gibi bu kıymetli analarımızın, ablalarımızın ellerinde geleceğe doğru ilerleyecektir. Bizim devlet kurumları olarak en büyük sorumluluklarımızdan birisi bu mirası da geleceğe taşımaktır. İşte bu lezzet şenlikleri bunun bir adımıdır, bir ayağıdır. De beğenilerinize sunuyorum, sevgi ve saygılarımı ifade etmek istiyorum.
Sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim ben de.
Bize çok güzel bir deneyim yaşattınız. Tekrar bunun içerisine atılacak. Ondan sonra yoğrulacak ve
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Kutlu olsun, kutlu olsun. Bismillah dilinde olsun. Süpürgen elinde olsun. Kutlu olsun. Evinizi önünde asma. Ocağında olunca anangile kaçma. Ölüyorum aman nişanımdan kaçarım. Haydi nişanımdan kaçarım.